Merhaba arkadaşlar. 10. sınıf fizik dersi ve konumuz ses dalgaları. Evet, daha önceki derslerimizde dalgalar konusunu işlerken dalgaların yayılmak için ortama ihtiyaç duyup duymamasına göre iki kısma ayrıldığını söylemiştik. Ortama ihtiyaç duyan dalgaları mekanik dalgalar, yayılmak için ise ortama ihtiyaç duymayan dalgaları da elektromanyetik dalgalar olarak isimlendirmiştik. Yayılmak için ortama ihtiyaç duyduğundan dolayı ses dalgaları mekanik dalgalardır arkadaşlar. Ses titreşimler sonucu oluşur ve dalgalar halinde yayılır. Duyduğumuz sesleri çoğu havada, suda ve katı maddelerde yayılır. Ses mekanik dalgadır, yayılmak için ortama ihtiyaç duyduğundan ses hızı havada 340 metre bölü saniyedir. Işık hızı bildiğimiz gibi C eşittir 3 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniye olduğu için sesin hızı bu ışık hızına oranla daha küçüktür. Yıldırım düştüğünde ışığı görünce mi yoksa sesi duyunca mı korkarız? Bu sorunun cevabına baktığımızda arkadaşlar tabii ki sesi duyunca korkmamız gerekiyor. Yıldırımın düştüğünü düşünelim. Çocuğun da yıldırımdan 3,4 kilometre daha uzakta olduğunu görelim. Peki bu çocuk sesi kaç saniye sonra duyacaktır arkadaşlar? 3,4 kilometre bildiğimiz gibi 3400 metre. X eşittir V çarpı T olduğuna göre 3400 eşittir ışığımızın hızı da 340 çarpı T. T eşittir buradan arkadaşlar 10 saniye olarak bulmamız gerekir. Evet, demek ki sesi duyduğumuzda daha çok korkmamız gerekiyor. Çocuk da sesi ne zaman duyacakmış arkadaşlar? 10 saniye sonra, yıldırım düştükten sonra. Evet, ses hızını etkileyen faktörler nelerdir peki? Baktığımızda İlk olarak arkadaşlar sıcaklık. Sıcaklık arttıkça ses hızı da ne yapacaktır? Artacaktır. İkinci olarak da ortam. Şimdi bildiğiniz gibi biz fizikte maddeleri fiziksel özelliklerine göre gruplandırdığımızda katı, sıvı, gaz ve plazma olarak gruplandırırız. Ve katı maddelerin arasındaki boşluk sıvılara nazaranla çok azdı. Sıvıların arasındaki boşluk da gazlara nazaran daha fazlaydı, daha azdı. Sıralama yaptığımızda katı maddelerdeki hızımız, sesimizin hızı daha fazla, sıvı maddelerdeki sesimizin hızı da gaz maddelerden daha fazla olması gerekli. Sesin yansıması ve soğurulması bu günlük hayatta bizim için önemli kavramlardan biri arkadaşlar. Kaynaktan çıkan bir ses Belli bir süre sonra kaynağa tekrar geri dönmesi olayına biz ne diyoruz? Yankı diyoruz. Geniş ortamlarda yankı birkaç saniye sonra duyulabilir. Bu yankı olayını günlük hayatta biz nerede kullanıyorlar arkadaşlar? Sonar cihazlarında. Sonar cihazlarında bildiğiniz gibi denizdeki balık sürülerinin yerini tespit etmek amacıyla kullanılıyor ve ses dalgaları kullanılıyor. Ses tekrar yansıma yapıyor ve balıkların olduğu yeri siz ne kadar derinde olduğu da dahil tespit edebiliyorsunuz. Yine tiyatro salonlarında da arkadaşlar sesin her noktadan aynı miktarda duyulabilmesi için sistemler kuruluyor ve biz sesin yansıma özelliğini burada ne yapmış oluyoruz? Kullanmış oluyoruz. Evet, ses dalgaları bir engele çarptığında peki tamamı geri yansır mı? Hayır, bazıları soğurulabilir. Sesin soğurulması için stüdyolarda yalıtım sistemi kullanılır arkadaşlar. Günümüzde yapılan evlerde de bu uygulama ne yapılıyor? Kullanılıyor. Ses yalıtımı için. Ses yalıtımı için esnek boşluklu köpükler ya da cam kullanılması gerekli. Evet. Sesin özelliklerine baktığımızda ise ses yüksekliği frekansa bağlıdır arkadaşlar. Peki frekans ne demektir? Frekans dediğimiz arkadaşlar birim zamanda oluşan titreşim ya da dalga sayısı neye bağlıydı? Kaynağa bağlıydı. Evet, ses ortam değiştirdiğinde frekansı değişecek miydi? Hayır, değişmeyecek. Çünkü kaynağa bağlı olduğu için frekans ortamın değişmesi etkilemeyecektir. Önemli olan burada kaynağın değişmesidir. Frekans fazlaysa ince, tiz ses duyarız arkadaşlar. Örnek olarak neyi verebiliriz? Kadın sesini verebiliriz. Ses frekans fazlaysa ince, yani diğer ismiyle de tiz ses duyarız. Kadınları örnek verebiliriz. Frekans az ise kalın, pes ses duyarız. Buna da biz neyi örnek verebiliriz? Erkek sesini örnek verebiliriz arkadaşlar. İnsan kulağı 20 Hz ile 20.000 Hz arasındaki sesleri duyar. 20 Hz ile 20.000 Hz arasındaki sesleri duyar arkadaşlar. 20 Hz'in altındaki seslere biz infrasonik ses diyoruz. İnfrasonik sesler mesela filler haberleşmek için ne yapacaklardır arkadaşlar? Bu sesleri kullanacaklardır. Ultrasonik ses ultrason makinalarında da kullanılıyor. Bir de onun dışında köpekten korkan insanlar için köpek savar dediğimiz bazı aletler var. Bu aletlerde siz 20.000 Hz'in üzerindeki bir sesi veriyorsunuz. Ve köpek bunu duyduğu anda ne yapıyor? Korkmuş oluyor. Çünkü onlar bizden daha fazlasını duyabiliyor. Hertz dediğimiz frekansın birimi. Bildiğimiz gibi arkadaşlar frekans 1 bölü saniye, saniye üzeri eksi 1 Ve hertz birimlerini ne yapabilirdi? Alabilirdi SI'ya göre. Evet, bu birimlerde frekansımızın biri. Unutmamamız gereken önemli noktalardan bir tanesi arkadaşlar, ses kaynağa bağlıdır. Evet, titreşen telin frekansına baktığımızda acaba hangi etkenlere bağlı? Telin boyuna bağlı arkadaşlar. Boy arttıkça frekansımız azalıyor. Frekans azalınca ne olacaktır arkadaşlar? Burada ne dedik? Frekans az ise kalın ses. O zaman ne olması lazım? Biz burada kalın ses duymamız gerekli. Peki telin gerginliği arttıkça frekans artar dedik. Frekans arttıkça gene ne olması lazım arkadaşlar? İnce ses duymamız gerekli. Telin kesitine bağlı, yani kalınlığına ya da inceliğine bağlı. Telimiz kalınlaştıkça frekansımız ne yapacaktır? Azalacaktır. Azalınca da biz ne yapacağız? Kalın ses duymamız gerekiyor. Yine telin cinsine bağlı. Yani bu ne demektir arkadaşlar? Telin hangi maddeden yapıldığına bağlı demektir. Telin cinsi dediğimiz telin hangi maddeden yapıldığına bağlı olarak değişir arkadaşlar. Evet, özellikle gitar çalan arkadaşlarımız da bu konuyu iyi bilmeleri gerekiyor. Akort ayarını yapabilmeleri için. Aynı zamanda bir de sesin pürüzsüz olarak duyulabilmesine de biz ne diyoruz? Akustik diyoruz. Sesin pürüzsüz olarak bir ortamda duyulabilmesine de akustik olarak isimlendiriyoruz. Şimdi 3 tane şişemiz var. K, L, M şişeleri. Görüyorsunuz K şişemiz tamamen boş. L şişemizde bir miktar sıvı var. M şişemizde ise neredeyse dolu diyebiliriz. Evet. <clears throat> Ve bize burada iki tane şey sorulacak. Birincisi şişelere vurulduğunda nasıl bir ses duyacağız ya da şişelere üflendiğinde nasıl bir ses duyacağız? Şimdi burada olay madde miktarına bağlı arkadaşlar. Madde miktarı ne demekti? Kütle demekti. Bakıyoruz K şişemiz boş. L sıvısı L'de bir miktar var. M'de ise çok daha fazla. Kütle arttıkça frekans ne yapar arkadaşlar? Azalır. Frekans azalacağına göre kütlemiz en fazla hangisinde? M'de. O zaman M'deki frekansımızın ne olması lazım arkadaşlar? En az olması lazım. Boş şişeye vurulunca ses kalın duyulur. Dolu şişeye vurulunca ise ses ince olur. Neden? Madde miktarına bağlı olarak değiştiğini görüyoruz. Şişelere üflendiğinde ise gördüğünüz gibi arkadaşlar M'deki frekansımız en büyük, ardından L, ardından da K sıralamasını görüyoruz. Neden? Çünkü şişede havanın aldığı yol, siz üflediğinizde havanın almış olduğu yol arttı mı? Arttı. Frekansımızın ne olması lazım o zaman? Azalıyor olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi K'da da en fazla yolu alıyor. Bundan dolayı da K'nın frekansının en küçük olması gerekiyor. Frekans azaldıkça da biliyorsunuz kalın sesleri duyuyoruz. Flüt çaldığınızı düşünün. Flütte bütün delikleri kapattığınızı hayal edin. Kapalı olduğunda ne olacaktır? Frekans azalacak.
Ve havanın almış olduğu yol artacak. Bundan dolayı da ses ne yapacaktır arkadaşlar? Kalınlaşacak. Şiddeti, dalgaların genliği dalgaların enerjisiyle doğru orantılı. Yani genlik arttıkça arkadaşlar yay dalgalarında da olduğu gibi ya da su dalgalarında da olduğu gibi dalganın da enerjisi ne yapmaktadır? Artmaktadır. Peki genlik ne demekti arkadaşlar? Dalgamızı şu şekilde çizdiğimizde şu noktaya ne demiştik? Şu çizgiye denge noktası demiştik ve şuraya da tepe noktası demiştik. Şu kısmı da çukur noktası olarak dalgalarda biz ne yapmıştık? İsimlendirmiştik. İşte denge noktası ile tepe noktası arasındaki maksimum uzaklığa biz genlik diyoruz ve Y harfiyle de gösteriyoruz. Genlikle de enerji nasıl orantılı arkadaşlar? Doğru orantılı olduğunu bilmemiz gerekiyor. Davula kuvvetle vurulduğunda genlik ne yapacaktır? Arkadaşlar artacaktır. Genlik arttıkça enerji artacak ve siz sesi nasıl duyacaksınız? Daha şiddetli olarak duymanız gerekiyor. Evet, ses şiddet düzeyinin de birimini biz desibel ile gösteriyoruz. SI'ye göre arkadaşlar dB harfleriyle de kısaca sembolize ediyoruz. İnsan kulağı 0 desibel ile 60 desibel arasını duyar. 60 desibelden sonrası arkadaşlar bizim için gürültü olarak isimlendirilir. 120 desibelden sonrası ise geçici işitme kaybına neden olur. Yani bu ne demektir? Biz konserlerden çıktıktan sonra geçici bir işitme kaybı yaşamamızın nedeni budur arkadaşlar. 120 desibelin üzerinde bir ses duyduğumuz için. Sesin tınısına baktığımızda aynı ortamda olmayalım ve biz <clears throat> aynı melodileri dinleyelim. Fakat hangi sesin hangi müzik aletine ait olduğunu ne yapabiliriz? Kestirebiliriz. Aynı melodinin farklı iki kaynaktan çıktığını anlamamızı sağlayan özelliğe de biz ne diyormuşuz arkadaşlar? Sesin tınısı. Yani aynı melodi hem piyanodan çalınmış olsun hem gitardan. Biz farklı iki kaynaktan çıkmasına rağmen bunu çıkmasını anlıyor isek buna da ne diyormuşuz? Biz sesin tınısı olarak isimlendiriyormuşuz. Evet, rezonans olayı zorlayıcı kuvvetin frekansı salınım yapan sistemin doğal frekansına eşit olduğunda genlik ne yapacaktır? Artacaktır. Bu durumda da rezonans